Anne!
Ne?
Bütün fayansları fırçaladım.
Git bir daha fırçala.
Ama anne ya!
Orada bir su lekesi görürsem gece mece dinlemem, bütün camları sildiririm sana ona göre. Hadi marş.
Tamam anne.
Hamiyet Hanım, biraz konuşalım mı?
Buyurun. Konuşalım. Oturun buyurun.
Benim de bir kızım var. Amerika'da. 6 yıldır görüşmüyoruz. O pek telefon etmez. Ben de pek annelik edemedim tabii. O zamanlar çok yoğundum. Vaktimin tamamını dersliklerde, laboratuvarlarda geçirdim.
Biliyorum. Tahsin de öyleydi.
Sizi çocuklarla böyle iç içe görünce çocuklarınız size öyle düşkün ki gözünüzün içine bakıyorlar. Sizin bu aile hayatınızı gördükçe öyle imreniyorum ki size Hamiyet Hanım.
Siz bana mı imreniyorsunuz?
Hem de nasıl? Belki biraz da kıskanıyorum ama iyi niyetle tabii. Sizinle Feyza'ya baktıkça neler kaçırdığımı görüyorum. Keşke, keşke gençken sizi daha yakından tanıyabilseymişim. Birçok şey daha farklı olabilirmiş.
Anne! Tövbe yarabbim. Ne yapıyorsunuz siz be?
Salak salak konuşma. Ah, şaka yapma canım yavrum benim. Bir tanem. Hadi otur, sana bir kahve pişireyim. Çok yoruldum bugün.
Anne ne oluyor ya? Kesin bir pislik var. Kahveye doping falan mı attın? Daha mı çok çalışayım istiyorsun? Ne diyorsun anne?
Seni Allah kahretmesin. Gebertirim seni, yürü. Biz aşağıda kızımla biraz dertleşeceğiz. Canım benim. Bugün neler yaptın? Anlat bana. Dertleşelim biraz seninle. Ha? Hadi. Hadi. Hadi benim şapşalam. Hadi. Gel.
Yardım et.